Marmara bölgesinin yükselen yıldızı Kocaeli'ndeyiz. Sağlık Bakanlığı'nın Türkiye'nin dört bir yanında hayata geçirdiği şehir hastanelerinden biri olan Kocaeli Şehir Hastanesi açılış için gün sayıyor. üç yüz altmış sekiz dönüm arazi üzerine kurulan dev entegre sağlık kampüsü Kocaeli Şehir Hastanesi'ni hadi gezelim.
Toplamda bin iki yüz on sekiz yatak kapasitesine sahip sağlık kampüsünde altı hastane bulunuyor. üç yüz doksan dört yataklı genel hastane, yüz doksan dokuz yataklı kadın ve çocuk hastalıkları hastanesi, yüz beş yataklı kalp ve damar cerrahisi hastanesi, yüz iki yataklı onkoloji hastanesi, yüz yataklı fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanesi, yüz otuz yataklı yüksek güvenlikli adli psikiyatri hastanesi, Kocaeli Şehir Hastanesi bünyesinde hizmet gösterecek.
Hastalar Kocaeli Şehir Hastanesi'ne geldiğinde adeta beş yıldızlı otel konforu sağlayan odalarda kalarak tedavi olacaklar. Peki bu odaların özellikleri neler?
Odalarımızın içerisinde her hastaya ait banyosu, tuvaleti, giyinme dolabı, buzdolabı, televizyonu ve aynı zamanda yatağa dönüşebilen refakatçi koltukları bulunmaktadır.
Bölgenin yoğun fay hattı üzerinde bulunması ve deprem riskinin yüksek olması nedeniyle bin altmış dokuz adet sismik izolatörün kullanıldığı Kocaeli Şehir Hastanesi'nde deprem anında dahi ameliyatlara devam edilebilecek. Peki bu yüksek teknolojiye sahip ameliyathanelerin başka ne gibi özellikleri var?
Kocaeli Şehir Hastanemizde toplamda altmış üç adet ameliyathanemiz bulunmaktadır. Bunlardan elli tanesi branşlara göre ayrılmış ameliyathaneler olup sekiz tanesi gün ameliyathanesidir. Bunun yanı sıra e, zemin katta bulunan bir yanık ameliyathanemiz ve iki adet de sezaryen ameliyathanemiz mevcuttur.
Yüksek hijyen seviyesinde uluslararası standartlarda donanıma sahip son teknoloji cihazlarla çok sayıda özellikli hizmet halkımızın hizmetine sunulacak. Özellikle ameliyatlar bu kampüste yapılabilecek, il dışına sevkler sonlandırılacak, tüm sağlık hizmetleri vatandaşlarımıza Kocaeli'de sunulabilecek.
Son teknolojik cihazlarla donatılan Kocaeli Şehir Hastanesi'nde iki yüz on sekiz poliklinik, bin iki yüz on sekiz yatak, yüz seksen sekiz yoğun bakım yatağı, altmış üç ameliyathane, otuz adetse diyaliz yatağı bulunuyor. Bölge halkının aldığı sağlık hizmet kalitesini üst seviyelere taşıyacak olan Kocaeli Şehir Hastanesi bölge sakinleri tarafından da memnuniyetle karşılandı.
Bizim e, İzmit'imizin, Kocaeli'mizin bölge halkı için böyle büyük bir hastaneye zaten ihtiyacı vardı. İnşallah güzel hizmetler alacağımız, beş yıldız otel gibi bir hastane olduğunu seviniyoruz. O şekilde bilgiler alıyoruz. E, o şekilde diyeceğim, halkımız inşallah bundan memnun kalacak.
Siz memnun musunuz?
Ben şahsen memnunum.
Ee, Eskişehir'e gidiyoruz biz sürekli. Oradaki şehir hastanesi gerçekten çok güzel. Özel hastaneleri aratmıyor. Eminim buradaki de çok güzel olacak. Bence güzel olacak ya, böyle düşünüyorum.
Sporcuyuz. Yani önceden büyük yani İstanbul'a falan gidiyorduk. Şimdi gerek kalmadı yani. Bizim bölgemize de kocaman bir şehir hastanesi açıldı. O yüzden çok mutluyuz.
E, düzenli, geniş, tek e, odalı hastaneler, kocaman bir hastane yapıldığı için tabii ki memnun kalınır. Ne demek? Önce sağlık, sağlık bence. Yani hem gençler için hem çocuklar hem de yaşlı kesim için.
E, tabii çok farklı bir branşlar var. Ee, güzel yani en azından il dışına gidilmez. E, şehrimizde e, insanlar tedavisini rahatça olabilir. Bu açıdan e, güzel olur. Yani il dışına gidilmemesi açısından güzel.
Kanser hastalarının umudu olacak teknolojik donanıma sahip Onkoloji Tanı ve Tedavi Merkezi ve organ nakli açısından Türkiye'nin en büyük merkezlerinden birisi olan Organ Nakli Merkezi hastane bünyesinde faaliyet gösterecek.
Son teknolojik cihazlarla donatılan ve konforlu bir sağlık hizmeti sunacak olan Kocaeli Entegre Sağlık Kampüsü çevre illerdeki hastalara da şifa dağıtacak. Kocaeli Şehir Hastanesi halkımıza hayırlı olsun.